Süreniz 5 dakikadır Sayın Akın, buyurun.
Evet Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen değerli halklarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aynı zamanda bir dönem burada siyaseten temsilciliğini yapmış arkadaşlarımız başta olmak üzere cezaevindeki bütün yoldaşlarımıza da sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Evet, çağımızın en önemli konusu iklim krizi. Yani geleceğimizi konuşuyoruz. İklim krizine çare bulunması tüm gezegenimiz açısından çok önemli ve çok tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Ancak bu tehlikeli durum karşısında mücadele ciddiyet ister, samimiyet ister, tutarlılık ister. Ama tutarlılık, ciddiyet ve samimiyet sözcükleriyle AKP iktidarının bir araya getirilmesi maalesef mümkün değildir. İktidar diğer konularda olduğu gibi iklim krizi konusunda da iki yüzlü davranıyor. Yürütülen politikalar iklim krizi sorunu çözmekten uzak, bu iktidarın icraatları iklim krizini çözmek bir tarafa daha fazla derinleştirmesine sebep oluyor. Dün Enerji Bakanlığı'nın konuşması sırasında burada gördük ki aslında krizin kendisi bu iktidarın kendisidir. Sevgili milletvekilleri, geçtiğimiz ay Azerbaycan'da COP29 toplantısı yapıldı. Bu toplantıda Türkiye 2053'ün net sıfır emisyon hacminin hedeflerini açıkladı. Ama uyguladığı politikalarla bu hedefe ulaşmak mümkün değil, yaklaşması bile imkan vermiyor diye düşünüyoruz. COP29 toplantısına sunulan eylem planının Türkiye'nin fosil yakıtları terk etmesine ilişkin herhangi bir hedef yok. Bu iktidar 2030'a kadar kömürden çıkış yapmayacağı gibi kömür santrallerinin kapasitesini artırmayı hedefliyor. Bu bakanlık haklarında AİHM tarafından verilmiş kapatma kararı olan Yeniköy, Kemerköy ve Yatağan termik santrallerini 19 yıldır kapatmıyor. Bu bakanlık kömürde çalışan Afşin termik santralinin kapasitesini artırmak istiyor. Afşin termik santrallerinin emisyon miktarı 8 kat artırılmış durumda ve hala devam ediyor. Bakın sıfır emisyon hedefi olan Afşin'deki duruma bakın. Bir tarafıyla Afşin görmenizi isterim, öbür tarafıyla yine Aliağa. Böylesine karbon salınımı yüksek olan bir yerde nasıl sıfır emisyon hacmini gerçekleştireceğinizi merak ediyoruz. Evet, Afşin Termik Santrali bütün çevre ve sağlık zararlarına rağmen halen iki yönlü yapılması devam ediyor. Dünya daha çok kömür yakıtlarının iklim krizini çözmeyi hedefleyen tek ülkenin sanırım AKP tarafından yönetilen Türkiye olduğunu düşünüyoruz. Peki görevi iklim kriziyle karşı karşıya önlemek olan ve İklim Değişikliği Bakanlığı ise sadece süreci izlemekle yetiniyor.
Türkiye'nin geçen yılki COP28 toplantısında 1045 kişilik heyetle gitmiş durumda. Anlaşılan geçen yılki bu katılımcı sayısı için kurum bütçesi yetmemiş olmalı ki COP28 toplantısı için Türkiye Çevre Ajansı'ndan 40 milyon 200 bin liralık bir katkı almışlar. Bunu Sayıştay raporlarında görüyoruz. 2024 yılındaki COP29'da ne yapılıyor? Bu para yetmemiş gibi harcamalar üzerine Sayıştay engellerinin 2024'te ne çıkacağını bilmiyoruz. Sayıştay'ın bu dönemdeki raporları mümkün olduğu kadar engellendiğini düşünüyoruz. Peki bu hedef heyetler bugüne kadar neyi başardı? Hiçbir şeyi başarmamış durumdalar. Termik santraller havamızı kirletmeye devam ediyor. Sera gaz emisyonu olarak her türlü süreç devam ediyor. Kuraklık kapıyı dayanmış durumda. Türkiye hızla su fakiri ülke haline gelmiş durumda. Akbelen'de, Kaz Dağları'nda, Şırnak'ta ormanlarımız yok ediliyor. Şirketler doğayı yok ediyor. Dün yine Enerji Bakanlığı toplantısı sırasında Salih Uslu, yani İzmir Milletvekilimiz isyanlarını ifade etti. Kaz Dağları'nda Cengiz Holding her tarafı kıyıp döküyor. Cengiz Holding şu anda 1 milyon civarında ağacı kesmiş durumda. Bakın Kaz Dağları'na bakın. Kaz Dağları'nın şu andaki hali. Söylüyor Salih Uslu. Nedir bu Cengiz diyor. Her tarafı yağmalayan, yeraltı yerüstü kaynaklarını sömüren bu Cengiz Holding nedir diyor. Biz cevabını verelim. Cengiz Holding halkımız tarafından sermayenin ve aynı zamanda sarayın ortağı olarak biliniyor. Evet değerli milletvekilleri, temiz enerji adı altında kaynaklarımız rant ve kar amaçlı olarak kullanılıyor.
Buyurun tamamlayın lütfen.
Evet, meralarımız, tarım arazilerimiz yok ediliyor. Bir grup gözü dönmüş sermaye sahibi ülkenin havasını, suyunu, ormanını, toprağına çökmüş durumda. İklim Değişikliği Bakanı bu sorunlara çare arayacağına tasarruf tedbirlerini hiçe sayıp ayrıcalıklı bir grubu gezmeye götürüyor. Sayın milletvekilleri, <clears throat> geçen yıl 30 bine yakın yurttaşımızın imzasıyla Ekokoruma Yasası bu meclise geldi. Bu ekokoruma yasasıyla ilgili gerçekten samimiyseniz ve bu iklim krizini çözmek istiyorsanız biz size şunu önermek istiyoruz. İklim kriziyle ilgili dünyanın birçok ülkesi bu yasayı kabul etti. Gelin iklim kriziyle ilgili bu yasayı meclise getirelim, sizi destekleyelim, bizle beraber bu yasayı çıkartalım. Siz o zaman gerçek anlamda iklim krizine karşı mücadele edip etmediğinizin samimiyetini ölçelim. Biz bütün yurttaşların 30 bin imzasıyla getirdiği bu iklim krizinin yasası karşısında birlikte olmaya, bu meclisin bu konuda karar almasını istiyoruz ve yurttaşlarımız bugün saat 1'de bunu dinlendirecekler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Akın. Beşinci.